Öncelikle insanın şuna karar vermesi lazım. Kiminle evlenmek istiyorsun? Bu o kadar önemli bir soru ki abi bak, yanlış karar verdin mi? Gitti. altmış sene boyunca aynı evin içinde yaşıyorsun. altmış sene boyunca sevmediğin, anlaşamadığın, kafa yapının tamamen birbirinden farklı olduğu insanla böyle oturuyorsun. altmış sene. Hadi sen bir git diyemiyorsun. O da sana hadi git gel demiyor. Yanlış seçim yaparsan yandın. İmtihanın bu oluyor hayatın boyunca. Peki aile uzmanlarının söylediği şeyi söyleyeyim mi size? Hani boşanma riskinin en az olduğu evliliği söyleyeyim. Aynı gayeye sahip olan insanların, aynı amaca sahip olan insanların boşanma oranının çok daha az olduğunu söylüyorlar. Yani sen Allah yolunda ilerlemek istiyor musun? İstiyorsun. O zaman eşini seçerken de Allah yolunda istersin değil mi? Sen çok takvalısın. Eğer eşin çok takvalı olursa çok daha güzel anlaşırsınız. Doğru mu? İşte şimdi açık olup ama bir yandan da namazını kılan, manevi yönü olan bir kardeş, kimlerin ona talip olması istediği sonusunda aslında bir paradoks yaşıyor. Çünkü dindar birisisin. Sen nasıl birisiyle evlenirsin? Dindar birisiyle değil mi? Hani şey demesin değil mi? Abi dindarlar çok sıkıcı ya, açıkla evleneceğim ben ya filan. Böyle demesin değil mi? Aynı kafa yapısına sahip olalım ki. Bir de şu var bak. Yarın öbür gün çocuğun oluyor. Eğer karın takvalı veya kocan takvalı değil, sen takvalıysan şöyle bir problem var. Çocuk kime göre büyüyecek? Benim bir tane arkadaşım var. Uzun süre evli kaldıktan sonra eşi ehli dünya, itikadını bilmiyorum ama ehli dünya. Arkadaş da Allah yolunda ama biraz problemler var, düşüyor kalkıyor filan. Bir gün beni çağırdı, oturduk, muhabbet ettik. Ama nasıl dertli biliyor musun? Diyor ki kardeşim hayatımda elimi neye attıysam her şey mi ters gider ya? Hani oturduğumuz ortam içkili değil ama öyle ağır bir ortam çöktü ki böyle bir anda böyle dertleşiyoruz böyle. Çay içiyoruz, dertleşiyoruz böyle. Neredeyse çayı tokuşturacağız böyle. Dedi kardeşim el, ne, neye atsam her şey mi ters, her şey mi problem gider ya? Sonra ben namaz kılmadığını bildiğim için başladım anlatmaya. Kardeşim dedim bak Rabbin sana bu kadar nimetini vermiş. Neden Allah yolunda değilsin? İşte bu yüzden oluyor. Hayatındaki her şeyin ters gitme sebebi bu. Allah ona dönmen için artık seni sallıyor sallıyor. Akıllanmıyor musun? Bir girdim buna. Elhamdülillah namaza başladı ama karısıyla boşanmak zorunda kaldı. Ya biz so- hani sohbetlerde namaza başlayan tesettüre giren oluyor ya, böyle bir şey oldu. Ben tabii demedim git karından boşan kardeşim böyle yaşanır mı? Ama evde namaz kılmaya başlayınca karısını hiç zorlamamasına rağmen, hatta birçok kez onun olmadığı ortamda kılmasına rağmen ciddi bir rahatsızlık oldu. Ve daha sonra şu problem çıktı Ramazan abi. Çocuk yapmıyorlar uzun süre. Niye? Kime göre büyüyecek çocuk? Sen çocuğu alıp çok dindar bir şekilde Kur'an-ı Kerim eğitimiyle büyütmek istiyorsun. Ama o tam tersi istiyor. Bir problem çıkıyor. Sonra en son kız buna şöyle demiş ve ondan sonra da boşanmışlar. Sen benim babamın rakı sofrasına artık oturmayacaksın. Ama şunu unutma, ben de senin annenin babanın arkasında cemaat olduğu gibi, babanın imamlığa geçtiği gibi asla senin arkanda namaz kılmayacağım diyor. Yani orada zaten film kopuyor.
Ve gidiyor. Yani tabii bu biraz belki bir uç bir örnek oldu ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Kiminle evleneceğin, nasıl istiyorsun? Takvalı birisi. O zaman sen takvalı ol. Bizim erkeklerde de çok hıyarlık var değil mi? Ne yapıyor? Hovarda takılıyor. O, o kıza bakıyor, bu kıza bakıyor, şu kıza bakıyor. Nasıl birisi evlenmek istiyorsun? Abi çarşaflı birisiyle evlenmek istiyorum. Sen ne zaman çarşafa gireceksin kardeşim? Anlatabildim mi? Yani böyle değişik bir kafa yani. Ben takılırım her türlü gayrimeşruda. E her türlü pisliğe bulaşırım. Bismillahirrahmanirrahim. Her türlü pisliğe bulaşırım. E abi çok temiz birisiyle evlenmek istiyorum. Daha önce hiç hiçbir çıktığı olmasın. Anlatabildim mi? Böyle bir garip bir erkek kafası da maalesef var yani.